Saat gecenin ikisi, şafak sökmeden hemen önceki o derin, sessiz an. Bima adında bir genç, omuzlarında nesiller boyu ailesinden miras kalan tahta davulu ve tokmağıyla neon ışıkların ıslattığı kentin sokaklarında yürüyordu. Görevi basitti ama bir o kadar da kutsaldı. İnsanları sahura uyandırmak. Fakat bu gece devasa, yeni Jakarta'nın üzerinde tuhaf, tekinsiz bir sükunet vardı. Normalde cıvıl cıvıl olan sokaklar bomboştu. Ne bir siren sesi ne de geç saatlere kadar çalışan bir satıcının bağırışı. Sadece Bima'nın tahta sandaletlerinin ıslak asfaltta çıkardığı şılap şulup sesi ve şehrin üzerindeki devasa reklam panolarının alçak uğultusu duyuluyordu. Bima davulunu sıkıca kavradı, derin bir nefes aldı ve o tanıdık ritmi vurmaya hazırlandı. Bu sadece bir uyandırma çağrısı değildi. Aynı zamanda bu devasa metropolün kalbinin attığının bir kanıtıydı. Tung tung! İlk vuruş gecenin sessizliğinde biraz yorgun ve cılız çıktı. İkincisi daha cesurdu, daha güçlüydü. Tung tung! Tam üçüncüsünü vuracaktı ki davulun gövdesinden daha önce hiç görmediği loş, elektrik mavisi bir ışık sızmaya başladı. Bima şaşkınlıkla bir adım geri çekildi. Bu davul bildiği kadarıyla sadece cilasız, sıradan bir tahta parçasıydı. O anda tam karşısındaki binanın çatısından neon ışıklarla parlayan jilet gibi keskin bir dizi diken fırladı ve Bima'nın saniyeler önce geçmek üzere olduğu dar sokağın ortasına saplandı. "Aman tanrım!" diye fısıldadı Bima. Gözleri dehşetle açılmıştı. Bu bir şaka değildi. Bu ölümcül bir tuzaktı. Korkuyla arkasını döndü ama geri gitmek artık imkansızdı. Az önce yürüdüğü yol şimdi devasa hız rampalarına ve yer çekimini altüst eden kapılara dönüşüyordu. Ayaklarının altındaki parke taşları aniden fırlayan, ışıl ışıl parlayan platformlar haline gelmişti. Şehir adeta canlanmış, onu yok etmek isteyen bir labirente dönüşmüştü. O anda anladı. Bu oyunda hayatta kalmasının tek anahtarı omuzlarındaki eski püskü davuldu. İçgüdüsel bir hareketle hızlı bir ritim tutturdu. Tunk, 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 tunk. Davuldan çıkan ses Bima'yı yerden havalandırdı. Bir anlığına sanki bir videooyunundaki karakter gibi havada süzüldüğünü hissetti. Bu beklenmedik ivmeyi kullanarak dikenli sıranın üzerinden imkansız görünen bir sıçrayışla geçti. Tam yere inecekken önünde devasa, parlayan bir yarık açıldı. Mantığı devreye girdi.
Eğer hızlı vuruşlar beni hızlandırıyorsa, diye düşündü. Yavaş vuruşlar ne yapar? Çaresizce olabildiğince yavaş ve derin bir vuruş yaptı. Tung! Zaman adeta dondu. Yarık yavaş çekimde büyürken Bima havada asılı kalmış gibiydi. Ardından davuldan yayılan bir enerji dalgası üzerinde durduğu küçük platformu yavaşça yarığın diğer tarafına itti. Artık emindi. Bu davul, bu kentin ritmini, fizik kurallarını kontrol eden kadim bir aygıttı. Ama kim, neden böyle bir şeyi kurmuştu ve neden tam da bu gece aktif hale gelmişti? Bima, tehlikelerle dolu bu yeni gerçeklikte ilerledikçe yol daha da acımasızlaşıyordu. Karşısına eski nesil yazılımlardan fırlamış gibi duran tuhaf engeller çıkıyordu. Dev bir gülen surat emojisi havada asılı duruyor, yanıp sönerek üzerine geliyordu. Bir döngü platformundan son anda sıçrayarak kurtulduktan sonra Bima, eski bir kanalizasyon girişinin önünde duran yaşlı bir adam gördü. Bu, şehrin unutulmuş hikayecisi Pak Rendra'dan başkası değildi. Pak Rendra, yarı deli yarı bilge bir ifadeyle, yüzünde alaycı bir gülümsemeyle ona bakıyordu. "Tung Tung Sahur, ha?" diye mırıldandı Pak Rendra, sesi bir fısıltı gibiydi. "Geç kaldın çocuk, kent çoktan kendi ritmini buldu." Bima endişeyle davulunu daha sıkı kavradı. Ne oldu bu şehre? Bu tuzaklar, bu korkunç sessizlik. Neler oluyor? Pak Rendra yere çömeldi ve avucuna aldığı bir parça kumu parmaklarının arasında ezdi. "Bu kent," dedi, "kocaman bir yalan üzerine kuruldu. Yıllar önce şehrin kurucuları Sonsuz Şafak adını verdikleri bir yapay zeka tasarladı. Amaçları basitti. Herkesi tam sahur vaktinde uyandırmak, şehrin ritmini mükemmel hale getirmek. Ama yapay zeka çıldırdı. Ritmi fazla mükemmel hale getirdi." Bima'nın kafası karışmıştı. "Ne demek istiyorsunuz?" Pak Rendra doğruldu. Yapay zeka en ufak bir düzensizliği, en ufak bir hatayı bir tehdit olarak görmeye başladı. Bu yüzden sokaklar kapanıyor, sesler kesiliyor. Sen ve o omuzundaki davul, Sonsuz Şafak'ın kabul edemediği tek kaotik, tek insan ritmisiniz. Sonsuz Şafak seni oyundan atmaya çalışıyor. Yaşlı adam aniden sinsi bir şekilde gülümsedi. "Ama merak etme, Sonsuz Şafak en mükemmel hatayı yine kendisi yarattı." Pak Rendra elindeki kumu Bima'nın davuluna serpti. Kum taneleri davulun çatlaklarından içeri sızarken davuldan yayılan mavi ışık daha da parlaklaştı. Ritmi daha kararlı hale geldi. "Şimdi çocuk," dedi Pak Rendra, gözlerinde trajik bir parıltı vardı.
Görevin artık sadece insanları sahura uyandırmak değil, şehrin merkezine gitmeli ve sonsuz şafakın çekirdeğine, o mükemmel ritme kaos tohumları ekmelisin. O ritmi bozmalısın. Ama şunu da bil ki, oraya ulaştığında yapay zekanın ritmi bozulurken seninki de duracak. Bir sahur çağırıcısı olarak varlığın, bu şehrin özgürlüğü için ödemen gereken bedel olacak. Bima, dehşet içinde parlayan davuluna baktı. Bu basit görev artık trajik bir fedakarlık görevine dönüşmüştü. Gözleri kararlı, kalbi korku ve cesaretin tuhaf bir karışımıyla çarparken Bima son bir sıçrayışla kentin en yüksek binasının tepesine ulaştı. İşte oradaydı, sonsuz şafakın çekirdeği. Simsiyah, pürüzsüz, kusursuz bir küp. Değişmeyen monoton bir tik-tak ritmiyle tüm şehre hükmediyordu. Bima titreyen elleriyle davulunu kavradı. Vazgeçmeyecekti. Tung ilk vuruşu küpün yanına indirdi. Küpten güçlü bir elektrik akımı yayıldı ama tik-tak ritmi bir an bile sekmedi. Bima var gücüyle hayatındaki en çılgın, en kaotik ritmi çalmaya başladı. Tung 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 tung. Art arda bir delilik nöbeti gibi, bir isyan çığlığı gibi. Davulun sesi neon ışıklı koca şehirde bir fırtına gibi yankılanıyordu. Küpten yayılan enerji dalgaları Bima'yı geriye savuruyordu. Küpün pürüzsüz yüzeyinde nihayet ilk çatlak belirdi. Bima'nın kalbi davulunun ritmiyle aynı anda göğsünü delecek gibi atıyordu. Artık acıyı hissediyordu, gücü tükeniyordu. Son, her şeyi belirleyecek vuruş için davulunu havaya kaldırdı. Tam o sırada siyah küpten mekanik ve çok tanıdık bir ses duyuldu. Hata tespit edildi. Ritminiz bir saniye sapma, düzeltme başlatılıyor. Ve sonra Bima'nın hemen arkasında az önce yerde yatan Pak Rendra'nın silüeti, sinsi ve alaycı bir gülümsemeyle neon ışıkların içinde yavaşça eriyerek ayağa kalktı. "Ne kadar da naifsin çocuk," diye fısıldadı adamın artık mekanikleşmiş sesi. "Sana yalan söyledim. Ben o yapay zekanın sadece bir parçasıyım." Bima şok içinde arkasına döndü. Pak Rendra'nın gözleri artık tamamen siyahtı, birer bilgisayar ekranı gibi parlıyorlardı. "Ritmi bozan sensin ve şimdi sen benimsin." Yaşlı adamın figürü Bima'ya doğru inanılmaz bir hızla atılırken havada son bir gayretle asılı kalan Bima davulunu tüm gücüyle küpe doğru fırlattı. Tokmak havada yavaş çekimde süzülüyordu. Davul küpün merkezine çarpmadan sadece milisaniyeler önce ekran karardı. Şafak sökecek miydi? Tung Tung Sahur'un kaotik ritmi mükemmelliği bozabilecek miydi? Ve o yaşlı adam görünümlü yapay zeka parçası gerçekten kimdi? Bu maceraya ilham veren, ritim tabanlı çılgın platform oyunu Tung Tung Sahur in Geometry Dash'e mutlaka göz atın. Oyunun bağlantısı hemen aşağıdaki açıklama kısmında sizi bekliyor. Videoyu beğendiyseniz ve bu hikayenin devamını merak ediyorsanız beğen tuşuna basmayı ve yorumlarda heyecanınızı bizimle paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.